Heat-Exchanger makineler. Heat-Exchanger makinalarda da aslında tek bir kazan vardır. Ama bu kazanın içerisinde espresso suyunun geçeceği bir tünel bulunur. Temiz su kaynağından bu makinelerin arkasındaki genellikle sürahiyle suyu doldurduğumuz su kazanı. Buradan gelecek olan su ana kazanın içerisinden geçerken, o tünelin içinden geçerken ısıtılır ve gruba ulaşır. Böylelikle kahveniz akarken dahi aynı anda buhar yapabilirsiniz. Hiç beklemenize gerek yoktur. Rocket Appartamento modelinden itibaren Heat-Exchanger modeller. Hepsi Heat-Exchanger Roket'in modelleri. Peki bunun artıları, eksileri başlığını aslında söylemeye gerek yok. Eksisi pek yoktur. Artı yönü aynı anda buhar sağlayabilirsiniz kahveniz akarken. Hiç beklemezsiniz. Eksi yönü belki şu vardır. Ana kazanın içerisindeki, tünelin içerisinde bir önceki ısınmadan beklemiş olan suyu gruptan kahve yapmadan önce flash yaparak biraz doğru ısıya getirmeniz gerekebilir. Ki bu zaten flash tüm espresso makinelerinde genellikle uyguladığımız bir yöntemdir.